Ah! Bütün protokol burada. Valiyle bakan nerede? Hayırdır, ne oluyor lan? Ayin mi yapacaksınız burada?
Ulan sen var ya, dünyanın en şanslı adamısın.
Ne demişler? Kiminin şansı, kiminin parası.
Sadullah, aklın varsa konuşurken iki kere düşün. Yani o kadar da mecbur değiliz sana. Bunu kafana sok istersen.
Ulan başkası olsaydı o namlunun ucunda belki yapamazdım. Ama sen var ya Sadullah, bir an bile tereddüt etmedim. Yine etmem.
Böyle konuşmadık müdür.
Biraz dinlenmen için zaman vereceğiz sana. Yarın geldiğinde istediğimiz her bilgiyi vereceksin. Düşün Sadullah. Yaptığın her şeyi düşün. Eksiksiz anlatacaksın. Yoksa
Yoksa ne yaparsın lan?
buralar ıssız yerler, bilmiyor musun? Bir bakmışsın kaybolup gitmişsin. Ertesi gün haberlerde manşet olursun.
Anlaştık sanıyorum. Oh, tehdit ediyorsun beni.
Tehdit değil. Olacakları söylüyoruz. İyi düşün taşın. Senin ipini kim tutuyor? Kimlerle iş yaptın? Kimlerle çalıştın? Hepsini tek tek anlatacaksın.
Tamam mı? Götürün şunu.